Merhaba, ben Özgür Çelebi. Unisoft Görsel Bilgilendirme Sistemleri olarak gerek grup şirketlerimizin ve temsil ettiğimiz markaların ürünleri, gerekse de on sekiz yıllık sektör deneyimimizle perakendenin dijitalleşmesine yatırım yapmaya devam ediyoruz. Bugün de sizlerle çok güzel bir dijital mağazacılık örneği paylaşacağım. Öncelikle tüm perakende markalarının iletişim mecrası olarak en önem verdiği dış cephe, vitrin ve giriş uygulamalarıyla başlayalım.